Kızlar ne yapıyorsunuz?
Anne
Hani Barbie'ler gelecekti. Barbie'lere yemek hazırladınız mı? Evet, hadi Barbie'ler için hazırlık yapacağız Melek. Ne yapalım biliyor musun? Barbie'lere yemek hazırlayalım. Ne hazırlayalım? Tost mu?
Pizza.
Pizza hazırlayalım. Tost hazırlayalım.
Arkadaşlar bak yedi.
Tamam, patates de olur. Çok güzel olur. Hadi bakalım onları hazırlayalım. Barbie'ler gelsin. Ba- Barbie'leri de getirelim mi? Hadi koşun, Barbie'leri de getirelim. Hadi, hadi gel Melek, senle de Barbie'leri seçelim biz.
Evet.
Şef Masal, siz burada hazırlayın. Biz de Barbie'leri seçiyoruz, tamam mı?
Tamam ben ben buradaki ocaktan
Gel bakalım. Hangi Barbie'ler gelsin Melek Gül? Gel bakalım. Hangi Barbie'ler size yemeğe gelsin? Bunu da çıkartalım.
Bu da si.
Hı. Hangisi gelsin?
Sadece bu da.
Ama ailesi de gelsin o zaman. Ken de gelsin. Babası, annesi ve Chelsea gelsin. Ne dersin? Hadi gel bulalım.
Aferin.
Ken nerede?
Bekle buna da köften koyalım.
Ken'i de bulalım.
Burada.
Mas- Ken de burada. Chelsea burada mı? Chelsea burada mısın?
Sağ poşette.
Bakalım. Nerede Chelsea? Chelsea buldun mu Chelsea'yi? Chelsea'yi de bulmuş.
Tamam bebeği de bekleyin.
Ama onların arkadaşları da gelsin. Teyzesi de gelsin Chelsea'nin. Kim teyzesi olsun Melek Gül?
Evet. Bak
Hı, tamam, o da kardeşi olsun.
Bu
Başka ne olsun Melek? Aa, bebekçik de mi var? Bebekleri de gelsin yemeği.
neni doğuyoruz.
Ay, yeni doğmuş bir bebeğimiz varmış arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ay sen neni doğuyoruz.
Ay çok tatlıymış. O da gelsin. Ona da mama sandalyesi koyarız. Olur mu Melek Gül?
Ama hepsi burada tabak.
Hadi gel Melek Gül, onları masaya koyalım. Onlar için böyle hazırlayalım masayı. Mama sandalyemiz nerede?
Mama, mama.
Evet, bebeğin mama sandalyesine oturtursak daha rahat olur.
Ya mama yardım mama.
Barbie'ler de gelsin otursunlar buraya. Tamam mı Elisa Su? Bebek de annesinin kucağında dursun, sonra mama sandalyesini buluruz. Baba kendi de gel. Şimdi Masal ve Melek Gül size çok güzel bir sofra hazırlayacak, tamam mı Barbie?
Baba.
Tamam Yasemin, ben de varım. Evet Chelsea, sen de varsın. Hadi bakalım, size çok güzel yemekler hazırlayacağız, tamam mı?
Dede.
Evet, o da, hadi onu düzelt bakalım. Hı, Şef Masal ne yaptınız?
Bunları hazırladım.
Patatesleri koyduk, köfteleri. Ah Melek Gül, tost makinemiz neredeydi? Koş tost makinemizi de al bakalım. Tost makinemizi de al bakalım. Çıkart. Hop, tost makinemiz de geliyor.
Ah.
Ay sıkıştı mı? Dikkatli çıkart. Kapağını kapatırsan bence kolayca çıkartabilirsin. Yan çevir bakalım. Yan çevir, yan yan. Evet bak oldu, gördün mü? Hadi getir bakalım, sen de tostları yap, tamam mı?
Dostlar
Tostları da aldın mı? Hı? Tost makinemizi de koyalım. Tostları da içine koyalım. Tamam. Tostlar da kapat Masal tostları, tostları da pişirelim. Tost da pişirelim. Başka ne pişirelim Barbie'leri?
Anne
Hmm.
Hmm, şey, pizza var mıydı acaba pizza? Hmm, mas masal pizzamız da var mı?
Vardı da ben, ben, ben bak burada sağlıklı şeyler pişiriyorum ama.
Aa, evet, köfte daha sağlıklı Chelsea. Köfte olsa olmaz mı? Ya ben pizza da istiyorum ama.
Patatesler de var.
Hmm. Masal hadi onun için pizza da yapalım. Bir dilim pizzayı pişiririz. Tost makinesinde pişirebiliriz bence, tamam mı? Hemen ben bakıyorum pizzamız nerede? Aa, pizzamız burada yok. Burada mı? Aa, işte pizzalar burada. Pizza geliyor Chelsea, senin için bir dilim de pizza tost makinesinde pişireceğiz.
Sos getirdim.
Bir dakika. Ah evet, bunu da koyalım. Koy bakalım.
Chelsea bak senin için tatlı sos getirdim. Pişince bunun üstüne sıkarız.
Evet, piştikten sonra sıkalım ama. Biz de gelmek istiyoruz yemeğe, biz de gelmek istiyoruz. <laughs> Masal onlar da gelsin mi? Hadi tamam, siz de gelin o zaman. Size de hazırlayalım tost.
Daha çok yemeğimiz var.
Hop, hadi bakalım otursunlar onlar buraya. Onları da böyle çok güzel hazırlayalım. Hı, sen de gel.
Anneciğim bak ben ne hazırlıyorum.
Ne hazırlıyorsun anneciğim?
Burada böyle patatesleri hazırlıyorum.
O patatesler.
Burada da köfteyi hazırlıyorum. Ay köfteyi çevirmeyi unutmuşum.
Ay çevir. Tabaklar nerede? Hemen birazdan pişerlerse ne yapacağız? Ben hemen tabakları getireyim. Dur sen köfteye bak, köfteye.
Benim bebeğim var.
Gel bakalım, buradan tabakları alalım. Hemen hemen geldik. Tabakları getirdim Masal. Tabakları koyabilirsin.
Anne Elisa da bar Barbie'lere bakıyor. Bak bebeğini unutmuşuz. Bebeğini getirdi.
Ah, sen bebeğini de mi getirdin? Gel tabakları da koyalım buraya. Çok güzel hazırlayacağız şimdi. Pişti mi Masal?
Aa köfte pişmiş.
Tamam, köfteyi alalım, koyalım. Arkadaşlar biz bugün Barbie'lere yemek hazırlıyoruz. Barbie'ler Masal ve Meleğin misafiri oldular.
Köfteye sos da dökelim.
Köfteler. Ay kokular geliyor Masal. Yanacak. Çabuk, dumanlar çıkıyor, dumanlar. Çabuk çabuk çabuk. Ay neredeyse yanacakmış tostlar. Son dakika kurtardık ya. Eyvah eyvah, neredeyse tostlar yanıyordu. Tostları da koyalım bir güzel. Pizza da pişmiş mi?
Biraz daha zamanı var anne.
Hmm, pizza olmadı ama dikkat et peynirleri yanmasın, tamam mı? Başka ne yapalım? Masal, içecek de hazırlayalım.
Patatesler pişmiş.
Tamam o zaman patatesleri de hemen koyalım.
Bir dakika.
İçecek de hazırlayalım. Bardakları da getir. Oo, patatesler için özel kutu var.
Patateslerin kutusunu getirdim.
Kutuya da patates... E, efendim Elisa. Ay, sen to... <clears throat> Elisa sen veriyor musun bebekleri? Ay bebeği annesinin kucağına mı koydun? Bebeği mama sandalyesine koyalım bence. Dur bekle. Bak burada bebeğin mama sandalyesi var. Hadi bakalım Elisa Su, bebeği mama sandalyesine koy. O da orada yesin. Harikasın.
Anne bak.
Ona da şimdi... Aa, bebeğe ne vereceğiz Masal? Bebeğin biberonu var mı? Bebeğe de mama hazırlayalım.
Tabii ki var. Bir dakika dur şunları koyayım, mamayı da hazırlarım.
O yiyemez ya. Tamam hop. Dur ben tutayım senin için. Ben tutabilirim. Hop patatesleri de koyalım. Mas- Hı.
Bir de buna koyalım. İ- İkisine de ikişer tane paylaştırıyorum.
Tamam. Tamam. Herkese eşit. Ne oldu?
Hı, İkisine de eşit sayıda patates. İşte patatesleriniz de burada. Hmm, çok güzel.
O Yasemin ne kadar çok yemek yapmışsınız. Ben, ben, ben bunların hepsini yerim yerim bitiririm, karnım da doyar bence.
Bunların hepsini sen nasıl bitireceksin? Bence bu hepinize anca yeter Barbie. Hmm, çok güzel koktu. Çok acıktık. Bir an önce yiyebilir miyiz? Tamam, son hazırlıklar pizza. Chelsea'nin pizzası da geldikten sonra bence yiyebilirsiniz. Aa, ama bebeğin maması da olacak değil mi? Ne oldu Elisa?
Bakın burada da sosumuz var.
Oturtamadın mı? Gel bakalım. Böyle oturalım. Koyalım böyle bebeği de.
Anne Melek Gül getirdi bak.
Hı, bebekçik oturdu. Burada neler var? Biberonlar da buradaymış. Masal bizim için getirdi. İşte bebeğin biberonu burada. Elisa Su, bebeğin mamasını verir misin? Al bakalım. Bebek de mamasını içsin. Sen bebeğin mamasını içir. Sonra da biz de diğerlerini yediririz. Hadi Yasemin, çok acıktık. Pizza ne oldu? Yandı mı?
Yanmamış yanmamış, son anda kurtardı.
Ay evet, hepsine son dakika yetişiyorsun. Masal neredeyse yanacaklar, bitecekler ya bunlar. Hı, koy bakalım onu da.
Anne anne o kadar çok Barbie var, o kadar çok yanacak yemek var, kafam karışıyor. Ne yapayım?
Ama sen çok hızlı bir şefsin. Bence hepsini halledebilirsin.
Yemeğini bitirirsen sana pasta var.
Aa, pasta da hazırlamış. Çok güzel. Yemeğini bitirene de o zaman yaş pastamız var. Hadi bakalım. Şimdi Barbie'lerle yiyelim. Ne yapalım biliyor musun? Bakalım. Hop, bunlar pişmiş. Buradakiler bitti. Tost makinesinde bir şey unutmadık değil mi Masal?
Unutma.
Hayır, tost makinemizde de bir şey unutmadık. Harika. Şimdi her şey hazır. Hadi yemeğe başlayabiliriz.
Anne, anne ben de gerçek bir şef oldum sanki.
Efendim?
Çok acıktım. Ben de yemek yiyeceğim.
Aa, <laughs> tabii ki sen de insansın anneciğim.
İnsanım ben.
Tabii ki sen de yiyebilirsin. O zaman sana da bir sandalye verelim. Sen de otur ve sen de Barbie'lerle birlikte hemen yemeğe başla.
Anne ben buraya oturuyorum bak.
Hatta sen çok acıktıysan al anneciğim, al al. Hemen ye sen, tamam mı? Ya hani biz de yiyecektik. Tamam ama Masal yemekleri hazırlarken çok acıktı Barbie. O yüzden o bir an önce yemeğe başlasın. Arkasından siz de yersiniz.
Anne.
Evet arkadaşlar, Masal o kadar çok acıktı ki yemekleri yaparken o hemen yemeye başladı.
Hmm, anne çok güzelmiş, çok lezzetli yapmışsın. Bak sen de ye.
Bir tadına bakayım bakayım. Hmm, ay gerçekten çok harika olmuş. Arkadaşlar siz de tost, hamburger ve pasta seviyorsanız hemen kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Like like like.
Görüşürüz.